Tekrar merhaba Aslan ve özellikle yükselen burcu Aslan olanlar. Temmuz ayına giriyoruz. Temmuz sizin için en özel aylardan biri olacak. En çok bu ay sizde yoğunluk var. Kişisel gezegenler dediğimiz içsel gezegenler Mars, Merkür, ee, sonra yönetici gezegeniniz Güneş burcunuzda, artı bu ayın yeni ayı da burcunuzda gerçekleşecek. Dolayısıyla sizin için oldukça yoğun ve güzel bir ay söz konusu. Ee, şimdi Temmuz ayının öncelikle ilk gününden biraz zorlayıcı açılar var. Mars ve Plüton karşıtlığı yaşayacağız. Ee, bu birazcık gerginlik yaratacak. Bunun dışında bazı açılar var. Ayın on beşine kadar önemli gezegenlerin arasında çok önemli açılar var. Ee, bu açıların bizim hayatımıza etkisi bazı şeyleri fark edememek, geç fark etmek ya da işte gözümüzün önündeki bir şeyi görmemek, bazı eşyalarımızı kaybetmek. Ee, ama hani kaybetmekten kastım aslında hani dedim ya gözümüzün önündeki şeyi göremeyeceğiz diye. Bununla bağlantılı diye düşünebilirsiniz. Birazcık bu anlamda bizi e, sıkacak. Karşıt görüşler var. Yani birileriyle sürekli zıtlaşabiliriz. Karşımızdaki kişiye hak versek bile geri adım atmadığımız bir zaman. <coughs> Sizin dikkat etmeniz gereken en önemli şey, şimdi Güneş burcunuzdayken zaten bir kere siz biraz e, hani ben buradayım demek istiyorsunuz. E, bulunduğunuz bir ortamda ağırlığınızı göstermek istiyorsunuz. Merkür Aslan burcundayken ve Mars Aslan burcundayken biraz Aslan'ın e, konuşmaları hep kendinden yana ya da sahip olduğu şeylerden yana olur. E, bu yüzden burada da biraz ego, kibir gibi durumlar e, söz konusu olabilir. Bunlara dikkat edip öfkenizi, gururunuzu kontrol edebildiğiniz müddetçe sizin için çok keyifli, çok güzel bir ay olacak diyebilirim. E, Mars dedik Aslan'a geçiyor. altı Temmuz'da Merkür geçecek ve yirmi üç Temmuz tarihinde yeni ay gerçekleşecek burada. Birinci evinizde gerçekleştiği için komple bir dış görünüşünüzde değişiklik yapma isteği, ee, işte ne bileyim imaj değişikliği, tarz değişikliği, erkekseniz saç sakalda bir değişiklik, e, bayansanız saç, kadınsanız saç boyatma, e, kestirme vesaire gibi durumlar, böyle şekilden şekile girme arzusu ani kararlarla gelebilir e, bu anlamda. Bunun dışında Venüs İkizler Burcu'nda hareketine devam ediyor. Keyifli bir ay bu yüzden. Yani böyle her an her şeyden keyif alabileceksiniz diyebilirim. Biraz daha belki dışarıda vakit geçirmek istediğiniz, belki tatil yapmak istediğiniz falan böyle bir e, döneme giriyoruz aslında sizin açınızdan. Bu ayın dolunayı da e, Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Bu da altıncı evinizde oluyor olacak. İşle alakalı konular ve günlük rutininizle alakalı, yani monoton olarak yaptığınız, günlük olarak yaptığınız şeyler her neyse onlarla alakalı Bir tamamlanma, bir bitiş, bir sürenin sonuna gelme ya da işle alakalı bir tamamlanma ve bitiş, bir kapanış yaşama gibi bir durum söz konusu olabilir. İş değişikliği vesaire başka durumlar söz konusu olabilir. Venüs Temmuz'un büyük çoğunluğunu İkizler Burcu'nda ve on birinci evinizde geçirecek. Dolayısıyla sosyalleştiğiniz, yeni insanlarla tanıştığınız, bazı kalabalıklara girdiğiniz, belki böyle işte söz, nişan vesaire eğlenceli ortamlarda bulunduğunuz bir zaman dilimi olacak. Bunun dışında çalışıyorsanız ek proje, görev gibi bir takım e, konular gündeminizde olabilir. Bir görev alabilirsiniz ya da bir projeye dahil edilebilirsiniz. Bu anlamda da sizin için güzel. E, Merkür yirmi altı Temmuz tarihinde Başak Burcu'na geçecek. Bu da parayla alakalı konularda biraz değişken bir enerji getirecek ama güçlü olduğu ve yüceldiği bir burçta olduğu için maddi anlamda oldukça şanslı olacak. Temmuz sonunda yakalayacaksınız bunu ama e, Ağustos'un Ağustos'ta da belli bir süre bu anlamda şanslı olacaksınız. Yani bu şekilde devam edecek. Bunun dışında kardeşler, yakın çevre, kuzenler, akrabalar, yakın dostlar gibi konularda, yani bu kişilerle alakalı zaman zaman sürtüşmeler, zaman zaman sarılmalar söz konusu. Biraz o anlamda e, siz de kendinize hakim olmaya çalışmalısınız sizden kaynaklandığı noktalarla ilgili. Bu ay Venüs'ün Jüpiter'le üçgen açısı var. Bu ayın en güzel görünümlerinden bir tanesi on sekiz Temmuz'da gerçekleşecek. Dolayısıyla kısa seyahatlere çıktığınız, çok keyif aldığınız bir zaman sizi bekliyor olacak. on dokuz Temmuz tarihinde de Merkür'ün Satürn'le bir üçgen açısı olacak ki o da çok güzel. Hani geçen ay bir ara demiştim ya size şu tarihlerde önemli görüşmelerinizi erteleyin, erteleyin diye. Bu sefer de diyorum ki önemli görüşmelerinizi ertelemeyin, bu tarihte yapın. İş başvuruları, üstlerinizle yapacağınız görüşmeler ya da aile büyükleriyle yapmanız gereken önemli görüşmeler gibi tüm önemli işlerinizi, bu illaki görüşme değil de resmi işler de söz konusu olabilir yapmanız gereken. Bu tarihe ertelerseniz işlerinizi çok daha kolay bir şekilde engellere takılmadan e, halledebileceksiniz diye düşünüyorum. Dolayısıyla ayın on beşinden sonrası gayet güzel ve bu ay duygusal olduğumuz, duygusallığımızı tetikleyen görünümler de var. Birçoğumuz ayın ikinci yarısından sonra daha duygusal, daha durgun, daha e, iyi olacağız e, diyebilirim. Dediğim gibi ayın on beşinden sonra gökyüzü bizi birçok konuda destekliyor. E, sizi de daha çok işle alakalı konularda değişiklikler bekliyor bu ay. Kendinize daha çok odaklandınız. Yani daha çok kendinizle e, uğraştığınız bir ay olacak diyebilirim bu ay sizin için. Özellikle e, ayın onundan itibaren hareketli, güzel, böyle girişken olduğunuz bir ay sizi bekliyor. E, keyif, eğlence ayı olacak sizin için. Yoğun bir ay olacak, sosyal bir ay olacak. Tadını çıkarın derim.
Beni Instagram, Facebook ve Twitter sayfalarımdan da takip etmek isterseniz aşağıya hesap isimlerimi ve linklerimi bırakıyor olacağım. Orada da günlük paylaşımlar yapıyorum. Gökyüzünün önemli olaylarını paylaşıyoruz ve farklı diğer paylaşımlarda da bulunuyorum. E, o yüzden takip ederseniz sevinirim. E, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.